2009 ila 2010 sezonunda kazandığı şampiyonlukla Türk futbol tarihine geçen, milli takımlara ve yeşil sahalara birçok yıldız isim kazandıran Anadolu'nun köklü kulübü Bursaspor, 2018 ila 2019 sezonunda Süper Lig'den düştükten sonra yaşadığı kötü gidişatı durdurduktan sonra yeniden üst liglere çıkmak için mücadele ediyor. Maddi sıkıntılarla beraber sportif başarıyı da kaybeden Bursa temsilcisi, üst üste kötü geçen sezonların ardından TFF 3 Lig'e kadar düşmüştü. Geçen sezon Nesine 3. Lig 1. Grupta şampiyon olan Bursaspor, bu sezonda Nesine 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele ediyor. Sezona favorilerden biri olarak başlayan Yeşil Beyazlılar, mücadele ettiği ligde geride bıraktığımız hafta itibariyle zirvede yer aldı. Profesyonel liglerin en golcü takımı, Bursaspor, bu sezon tüm profesyonel liglerde en çok gol atan takım unvanını elinde bulunduruyor. Ligde oynadığı 16 karşılaşmada 12 galibiyet, 1 beraberlik ve 3 mağlubiyet alarak 37 puan toplayan Bursa temsilcisi, bu maçlarda rakip fileleri de 42 kez havalandırdı. Yeşil Beyazlıların en çok gol atan oyuncusu ise, tecrübeli forvet Muhammed Demir oldu. Demir, 11 kez fileleri sarstı ve 4 asist yaparak 15 gole doğrudan katkı sağladı. Bursasporlu taraftarlar iç sahada takımını yalnız bırakmıyor. Bursaspor'un bu sezon iç sahada oynadığı tüm maçlar adeta kapalı gişe oynandı. Süper Lig'de 4 büyükler dışındaki takımların neredeyse tamamından daha fazla seyirci sayısıyla maçlara çıkan Bursa temsilcisi, 40 bini aşkın taraftarıyla stadı doldurdu. Taraftarın bu desteği iç sahada oynanan maçlara da yansıdı. Bursaspor, iç sahada sadece bir mağlubiyet ve bir beraberlik aldı. Galibiyet serisi devam ediyor. Bursaspor'un bileği 4 maçtır bükülmüyor. Son olarak ligin 16 haftasında Somaspor deplasmanında 3 puanı 3 golle alan Yeşil Beyazlılar, Mardin 1969 Spor'un kendi sahasında puan kaybetmesiyle liderlik koltuğuna oturdu. Yeşil Beyazlılar, kendi sahasında Ali Ağa Futbol karşısından da zaferle ayrılıp, yenilmezlik serisi 5 maça çıkarmak istiyor.